Bakın buradan giden seksen desibel. Demek ki daha güçlü. Yani seksen desibellik bir sinyal şu, şu bölgeden muhtemelen geri dönüyor alete ve alet bunu algılamıyor. Şimdi çantanızın içinde ileride yaşayacaksınız. Belki burada merdiven var mesela. Aşağı inen bir merdiven koymuşlar. Ya da karşıdan karşıya bir tane demir koymuşlar. Yuvarlak olarak baksak demir diyelim şöyle karşıdan karşıya koyulmuş. Tam da radarda gelinmiş şu tepeye koyulmuş. Tepeden bakıyoruz şu anda. Demir de şimdi şurada ya, radar da buraya koyulmuş. Şöyle giderken şuraya çarpıyor. Ama gerçekten ürün burası. Şimdi buraya çarparsa sinyal, alet her zaman buradakini algılar. Seviye değişse bile hiçbir zaman seviyeyi yakalamaz, gider bu sabit kalan şeyi yakalar. Aynı şuradaki sandalye mantığı gibi. Şimdi o zaman ne yapabiliyoruz biz? Bunu tam tersine çevirebiliyoruz. Şimdi sandalyenin gücünü biraz daha fazla verelim. Önüne geçelim şöyle biraz daha. Şimdi bakın grafiğe bakın, burası yükselecek birazdan. Şunu bir daha tıklayalım. Bak şimdi sinyal burada, distance burada. Kaç metre? altı metre civarında. Birazdan bak değişimler olmaya başladı. Şimdi şuradakiler üste çıkacak, buradakiler aşağı düşecek. Bu sefer ne yapacak? Alet gidecek, burayı yakalayacak. Şimdi hala burada. Biraz daha mı yükseltmek lazım sinyali? Sandalyeyle biraz daha oynayalım. Biraz da şu önüne getirelim. Şimdi şu, şu çizgiyi sinyalin üretildiği ve bu tarafa gönderildiği çizgi olarak düşünün. Buradaki sinyal sandalyenin sinyali, buradaki sinyal de şuradaki yüzeyin sinyali. Şimdi bunu yükseltmeye çalıştık. Bunu yükselttiğimiz sürece oraya gidecektir. Şimdi bak bunu yükseltemiyoruz. Bunun sebebi şu olabilir. Sandalyenin içinden radyo dalgaları geçiyor olabilir. Çünkü metal bir yüzey değil, sert bir yüzey değil. Dolayısıyla bunun içinden geçiyor olabilir. Hatta karşısından durduğum kadarıyla tam karşısında gözüküyor. Bakın alet bunu şu anda görmüyor bu durumda. İçinden geçiyor. Hala gerçek yüzeyimiz de bu olsun. Yani şurası gerçek yüzeyimiz şu olsun. Bunu yakalıyor. Yani önündeki küçük engelleri, böyle hafif engelleri zaten alet göz ardı ediyor. Bizim işimize gelen de bu. Bunu yakalamasını istemiyorum zaten. Gerçekten de yakalamıyor.
Yani cihazlar e, tozda kaybolmuyor. Diyelim bunu bir toz kütlesi olarak düşünün. Yoğunluğunun bu kadar olduğunu düşünün.
İçinden geçiyor.
Tozun var içinde. Ondan geçiyor.
Tozdan geçip devam ediyor.
Gerçek, gerçek böyle bir sert yüzeyi buluyor cihaz. O da bizim için bir avantajdır.
Ha, şunu yapabiliriz. Diyelim ki biz bölgesel olarak buranın doğru olduğunu biliyoruz. Ve şuranın yanlış olduğunu düşünüyoruz. Şunun önüne bir şey koyalım Gökhan. Onun önüne onu bir durduralım. Bir de çanta ekleyelim bunun peşine. Şöyle bir şey koyalım. Bunu yakalamasını sağlamak istiyorum. Ha, böyle bir şey koyayım, bunu garanti ediyorum.
Tam yükseldi çıkardı.
Tamam. Bu kadar abi. Bakın şimdi geçti, görüyor musunuz? Artık metal bir şey koyunca içinden geçme şansı yok. Bakın geçti, bu yükseldi. Distance buraya geldi. Sıfır noktasından yaklaşık iki metre civarındaki yere geldi. Yani bunu yakaladı. Ama şurada hala bir sinyal görüyor, bakın görüyor musunuz? Şu bölgede bir sinyal görüyor. Ama niye buraya gitmiyor? Çünkü bu sinyal daha zayıf. Asıl yüksek sinyal burada. Kaç desibel burası? Yaklaşık yetmiş, yetmiş beş desibel falan şurası. Buradaki ise elli beş desibel. Şimdi alet enayi mi gitsin arkadaki zayıf sinyali yakalasın? Öndeki güçlü sinyali hep seviye olarak. Ama dediğimiz gibi şurada diyelim ki o şu anda yaptığımız yer buradaki sizin görmek istemediğiniz bir merdiven, bir demir, bir kapak, herhangi bir ara bağlantı parçası ve biz bunu göstermek istemiyoruz alete. Şunu göstermek istiyoruz. Yani burayı göstermek istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Sinyal düzeltmesi diye bir şey var bu alette. Neresini görmesini, neresini istemiyorsak, neresini görmesini istiyorsak onu cihaza biz bildirebiliyoruz. Alet de diyor ki tamam anladım, senin burasını ben göstermeyeceğim, istediğin yeri göstereceğim diye bana cevap veriyor. Ne yapıyorum? Bakın create new diyorum. Hata sinyali düzeltmesine giriyorum. Yeni oluştur diyorum. Ve şu bölgedeki tahmini bir yer veriyorum. Yeri nasıl veriyorum bunu?